Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle AYT sorusu olarak yine bir logaritma sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Kolay bir soru. Şimdi bize bir eşitlik vermiş. Buradan A ile B'nin çarpımı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Gelin bu eşitlikte bakın içler dışlar çarpımı yapalım. Şimdi ne diyoruz? Logaritma A çarpı logaritma B eşittir. Bu tarafta 1 artı logaritma A çarpı 1 artı logaritma B. Şimdi parantezi açalım bakın. Burası logaritma A çarpı logaritma B eşittir. Parantezi açarsam 1 çarpı 1 1'dir. 1 çarpı logaritma B logaritma B'dir. Artı logaritma A çarpı 1 logaritma A'dır. Ve logaritma A çarpı logaritma B'dir değil mi? Bakın logaritma A çarpı logaritma B'ler iki taraftan sadeleşti. Şu 1'i bu tarafa atalım eksi 1 olarak ve bu tarafta da logaritma A artı logaritma B kalsın. Şimdi biz logaritmada ne biliyoruz? Toplamın logaritması, pardon özür dilerim. Logaritmaların toplamı çarpımın logaritmasına eşittir. Dolayısıyla logaritma A artı logaritma B'yi logaritma A çarpı B diye yazabilirsiniz. Burası eksi 1'e eşittir. Evet, şurada yazmadığımız gizli bir 10 var biliyorsunuz. Burada 10 üzeri eksi 1 eşittir A çarpı B eşitliğini elde ederiz. Buradan demek ki A çarpı B kaça eşitmiş arkadaşlar? 10 üzeri eksi 1 olduğuna göre 1 bölü 10'a eşitmiş. Dolayısıyla sorumuzun cevabı nedir? C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, bugün bir logaritma sorusu çözdük arkadaşlar. Yarın başka soruda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.